Acı olur mu?
Evet. Şimdi Arat'tan sonra otobandan çıktık. Romanya yolunda ilerliyoruz. Kalafat istikametine. Eğer fikrimi sorarsanız güzel yol ama çok e, ara yol var yani. Tercih edilir mi? Edilir ama tehlikesi de var çünkü önüne, önüne traktör de çıkabiliyor. Affedersin, döver, döver biçer de çıkıyor. Biraz rizikolu yani. Gecelere geceye kalmamak gerekir. Burada gündüz geçerseniz daha iyi olur. Ben Keriman'ı dinleye dinleye gidiyorum artık. Otoban olan yerler güzel, oldukça bakımlı yollar ama ara yolları bence otobanda olmadan tek başına gelinmemesi gerekir bence. Eski Bulgar yolunu düşünün veyahut da eskiden Avusturya'da böyleydi yani. Zam, yer yer, her, her taraf değil de yer yer böyleydi. Bir yerde Svilengrad Kapıkule arasındaki yer yer, yani Pirot'un olduğu yerler değil de bilakis biraz düzlük olan yerleri hatırlatıyor. Önümde bir tane Fransalı var, Parisli. Onun önünde Bir karavan var.
Değişmiş gördüm bütün insanlar. Bir sen değişmedin, bir sen keliman. Geçse de aradan seneler yıllar, bir sen değişmedin, bir sen keliman. Bir sen eskimedin, bir sen keliman.